Hı.
Biz kedileri çağırıyoruz.
Kedileri çağırıyoruz.
Evet, kediler.
Çağır bakalım. Piş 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 piş. Gel Pişo gel.
Gel şurada.
Gel hadi, yiyecek var burada, gel.
Gel gel.
Piş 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 piş. Başka var mı bir yerde?
Yok.
Bakalım mı? Orada var mı?
Ha, orada var. Bakayım da.
Nerede? Gör, oradan görebiliyorsan bana söyle, tamam mı? Ben buradan göremedim.
Bakayım varmış mı?
Piş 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 piş.
Tabii yok yok.
Yok mu? Hadi gel bu taraflara bakalım. Biz kedilerin dostuyuz, değil mi?
Aa, kedi.
Ay kedi gel gel. Hadi gel, sana yemek vereceğiz kedi gel. Hadi gel gidelim yanına. O bizi çağırıyor bence.
Hadi şu topu alalım. Biraz da çipleri koyabiliyoruz.
Hı.
Önce bir kedi yanına kedi yakalım önce.
Evet, önce kedileri yakalayalım. Ay kediler burada da var. Gel gel hadi gel.
Tamam.
Hı.
Ben mi kedi? Kedi orada yok.
Pişo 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 pişo, sen burada mısın? Neredesin Pişo?
Aa, yok. Bence burada yok.
Yok mu? Hmm. Hadi ileri gidip bakalım bu sefer, tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman. Aa, aşağıdamış kedi bir tane. Piş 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 piş. O bizi takip ediyor, biliyor musun o kedi? Hmm.
Yanında da yok.
Evet.
Korkar.
Korktu mu acaba?
Korkar.
Tamam peki, hadi görüşürüz.
Biz kedi yakalım.